Kaybederse diyor ona gel.
Şimdi paylaşacağım ama benim şeyden.
Eyvallah.
Bence paylaşma.
Evet.
Aynen.
Vallahi ben paylaşıyorum.
Evet. Yavuz Ağıralioglu Elbistan standında.
Eyvallah. Gayret edeceğiz.
Sayın Vekilim, e, az önce iki tane söz duyduk.
Hazreti Ömer'in söyledi. Adaletsiz olan hiçbir hiçbir hükümet hiçbir Andırın Belediye Başkanı bekliyor.
Sayın Vekilim.
Öyle devlete adalet ayakta tutar abi. Öyle bir şey.
Andırın Belediye Başkanı bekliyor.
Hemen bakıyoruz başkanım.
Sayın Vekilim.
Başkanım geliyorum, özür dilerim.
Sayın Vekilim. Sayın Vekilim, az önce iki tane bir söz duyduk. Elbistan'la alakalı.
<laughs>
E, bunu bize de açıklarsanız tüm Kahramanmaraş duysun. <laughs> Evet.
Onu şimdi iktidara gelince müjde gibi gelelim inşallah söyleyelim.
Yok, herkes veriyor. Yıllardır bu müjde veriliyor da.
Yok, bu şimdi siyasetçilerin böyle iktidara gelmeden vaat edip de sonra iktidara gelip unuttukları memleketin büyük derdi haline geldi. O yüzden vaat edip unutmaktansa gelince müjdeyle gelelim.
Biz işte kayıtlarda kalsın.
<laughs> Sonra hatırlatacağız diyorsunuz.
Ee, evet, hatırlatacağız lütfen.
Biz memleketin iktidarı olarak memleketin ihtiyaçlarını duyan iktidar olacağız. Elbistan il olmayı, il olarak ayakta kalmayı, il olarak memleketine katılmayı, şanıyla, şerefiyle memleketine hizmet etmeyi iddia ediyor, taşıyor, sorumluluk olarak biliyorsa siyaset ona mihmandarlık etmek zorunda.
Bir sözünüz daha vardı.
Hangisi o?
Termik santral.
Termik santralin bacası bizim memlekete namus borcumuz. Maraş'taki vekillerimizin de öyle. AK Parti'nin vekillerinin de öyle. Maraş'taki bütün vekillerin de sorumluluğudur. Biz bunu çok konuştuk. K önerge de verdik. Ondan sonra Tayyip Bey imdada yetişti biliyorsunuz. Ama ona rağmen hala şimdi duyuyoruz ki filtreler takılmıyor, filtresiz çalıştırılıyor falan. Ahmet e, Özdemir Maraş mebusu, Mahir Bey o bölgenin milletvekilidir, grup başkan vekilidir. Biz parti meselesi gibi görmeyiz. Havamız kirlendi mi ciğerlerimiz kirlenmiş sayıyoruz. Çocuklarımız geleceğimizse çocuklarımızın sağlığı memleketimizin geleceğidir. Dolayısıyla Maraş'ın havasını kirletmek memleketin istikbalini kirletmektir. Bu hassasiyetinin siyasetin partiler üstü bir şuurla taşıması gerekir. Ben Maraş'ın vekillerinin de, AK Parti vekillerinin de bu hassasiyeti taşıyabildiklerine inanıyorum. Ama şu siyaset sonuç alma işidir. Bizim orada bu sözü verip gereğini yerine getirmeyen iş adamına gücü yetmiyorsa devlet niye devlettir? Yani biz burada ölünce mi, bu kadar bedel ödenince mi aklımız başımıza gelecek? Dolayısıyla bizim sözümüz şu, sadece Maraş'a değil. Kimin ne taahhütü vardır? Efendim termik santral, biz yatırım düşmanı değiliz. Yatırım da olacaktır ama yatırımı planlarken insanların, orada yaşayanların sağlığını tehlikeye atarak planlayamazsınız. Oradaki yatırımın planlanmasının içerisinde o termik santrale takılması gereken bacalar o maliyetin içinde vardı. O maliyeti ödemek zorundaysanız ödeyeceksiniz onu. Yani ben ona gücüm yetmiyor diyecekseniz bırakacaksınız. Devletin gücü yetmiyorsa devleti yönetenlerin gücü yetmiyor demektir. Devletin gücü her şeye yeter. O yüzden orada biz hükümet etme imkanı bulursak bu seçimde devletin gücü o filtrelere yetiyor mu yetmiyor mu göstereceğiz.
Teşekkür ederim.
Göreceğiz.